Assalamu alaykum, qadirdan vətəndaşlarım, yaxşısınızlar? Uluğ Rozi Həttəzlərə bu bərak olsun. Mən vətəndaşlar ablacan Leyladan mən. Bu gün mən bu Rozi Hit münasibəti ilə vətən içi və sərtədəki barlıq qeydaşlarımızın səmimi hal sorayım. Şindaxla barlıq vətəndaşlarımız da bu uluq günlərdə Üvetinimiz mıkyası da insan tesevvür kılgısız derecede azap o, o kıbet çekip atkan bağırlık kerimdaşlarımızın azatlığı ve müstakillığı için dua kılıçlarına Uyguristan Cumhuriyetler Partisi ve Şarkı Türkistan Müstakillik Hareketi Teşkilatı Namet'in semimilik veren çakır kılınan. Aziz vatandaşlar, bu kıtınki ruzi hiyitimiz in tayin bir nazuk halkaralık siyasi devir de geldi. Bizim düşmanımız bu olan Hıhtay komünist hakimiyeti bugün küllükte olsa dünyanın düşmanına ayrılışı yüzlengen ve yüzlenmeyen bir vakitte yetip geldi. Gerçi biz dünya yüzde ocaaayıp yukarı avazdı patlavatkan zembireklerinin, ok avazlarının, kıyaa çıyalarının avazını alınmadan da kılsak mı? Lakin, pütkül dünya cimcidlik içinde, oluburun, Hıtay ve onun hakimiyeti boğan komünist Hıtay komünist hakimiyeti terapidinin meksedli kaldı işlem çıkırılgan Hıtay virusi yani vabası tüpeyli pütkül dünya, üçüncü dünya uğraşığa kadem bizi kırp oldu. Bana bu Kıtay Komünist Hakimiyeti ve onun dünyayı çakalığan rezil biyologiyelik uğraşının neticesidir. Kıtay Komünist Hakimiyeti bu kıldaki intayın kabih vabani virüsünü yasap çıkıp, Fütkül dünya halkına vehimi saldı ve silavatmakta. Meyli Kıtay Komünist Hakimiyeti'nin niyeti ve gerizi Kancılık kabih ve rezil, rehimsiz buluştum kat-i nezer. Hazır pütkül yerşarda yalvuz kılıç gırdavığa kırıp kaldı. Amerika, Gürmaniye başlık, Avrupa'daki birkaç devletle Hıtay'a karşı İntan jükürü tülem tüleş hakkı da Halkaralık sotlarına dava ve erz sunuşu başladı. Bir ne aldı da Amerika hükümeti Kıtay Komünist Hakimiyeti'nin en tayin çoğun mühim şirketleri ve bir kısım üniversite e, e, mekteplerini Amerika'nın Bulak Lise'ye kırgızdı. Kıtay Komünist Hakimiyeti'ni iktisat, medya ve kanuni uğraş arkalık bütünlüğü çöktürüşünün tayarlığı Allah burunla başında oldu. Kıtay Komünist Hakimiyeti olsa, özlerinin salgan bu vaba kesili ve vayrisi tüpeyli, pütkün dünya kanda kılıp onun aldığını ilişe, tayarlığı da ve onun karşı bir vaksine, yani karşı bir okul işlem çıkışını izin atkan bir kıl kuşunda, bir hıl ve reziyette, Kıtay Komünist Hakimiyeti olsa, in tayin şermendilik bilen derhal merkezde jıkın çakırıp şangang ve şangang halkını kandak kılıp özlem diktayı tutursa iliş ve onu yok tutursam ciddi değerlere ötüp bütün dünyanı yeni bir kıtım heyran kaldırıp özlerinden ne kadar kabih ve rezil bir hakimiyet işgeliğin dünyaya yeni bir kıtım tutuldu. Şunun için düşmen en aşında o acizleşkan sır Bu Kıtay komünist hakimiyetinin küçüğü vatkarlığının neticesi emez. gündün günge acizlep yoklu vatkarlığının neticesi Biz bir Uygur milleti bunu süpürtümüz bilen Manım siyasi veziyetlerde intay siyasi inimizde naiti yukarı götürmemiz lazım. shuning uchun biz uyg'urlar ciddi birlashmigimiz Şunu için biz uyg'urlar bir idelogiya ostiga yig'ilmog'imiz shuning uchun uyg'urlar jiddiy holda borliq tashkilotlar bilan hamkorlashib bir maqsad bir niyatda dushmanimiz xitoyga o'rtaq qarshi turmog'imiz lozim shuning uchun ve vaziyatlarnivaolishib özümüzde her qandoq şekildeki, meyli o tırıç yoluyla bozsun veya ki kurallık yoluyla bozsun biz meyli kaysa şekilde elip yapıldığın kreş ve inkılap bozsun onun da ciddi teyalanlığımız lazım. Eğer biz bana bu bir evzel şaraitli koldun bir ipi yok. Biz ittifaklaşıp, birleşip, hemkarlaşıp bir ideolojiye astık. Yani bu veten benim vetenim. Benden başka hiç kandak bir küt, hiç bir sınıp ve hiç kandak bir hakimiyetinin hükümranlık kılışına mutlak ruhsat yok dediğe bir ideoloji azdığı derhal çıkmışsak ve bununla bir millet düşüptüğümüzden Çin dilimizin işini bu ideyada bir yeri çıkmışsak ...işinimiz ki hüddi 1944 yılı kan tüküp can verip kreş kılıp kurgan devletimizde kan daktır Kıtay e, Komünist Hakimiyeti'nin ve Kıtay Azatlık e, Erkek'nin bir parçası kılıp kreşip olan okşar bu yıkın kelimesi parçalılığa bu Kıtay Komünist Hakimiyeti parçalılıp kurulduğun demokratik cungonun bir parçası ayınlık kılıp biz bir millet, bir devlet süpüde de Xitay demokratik devleti ve onun aslında siya, siyasi aslında bir millet süpüde de tedirici halde yok olup Onun için birleşmekimiz lazım kendilerim. Onun için birleşmekimiz lazım, itibaklaşmamız lazım. Onun için sevgi konmamız lazım. Onun için halkalarlık vaziyetlerini intayın yakışı tahallı kılmamız ve ciddi teyat durmamız lazım. Eğer bizim milletimizde bu vatan benim vatanım, benden başka işkandak bir köç, işkandak bir sınıf, işkandak bir grup ve işkandak bir hakimiyetten hükümranlık için mutlak ruhsatı yok. Dediğim bu bir çok ideolojiye dayanan çıkıda bu millet hiç kaçan kul cool, bir çare yaşamaydı. Eksince azat, hür, müstakil yaşaydı. Köpçelik rahmet.